Musa bu sefer sen konuş.
Yok.
Musa utanma hadi. Böyle söyleyeceksin. Arkadaşlar hoş geldiniz yeni bir videoya. Son kanalımız. Bunda ölmeyeceğiz ondan. Çok hızlı video açmaya başladım. Çünkü Musab'ın yanında gezeceğim. O ölmesin diye. O bana en gerekli şey o. Bir de silahım bir tek tabanca benim.
Adamlar altında.
Adam var onun altında ve beni beklemeden gidiyor. Ben burada silah bulup kasılıyorum. O da orada gidiyor, takılıyor işte kendine.
Gelsin adam.
Nerede?
Bak burada.
Ben de buradayım.
Burada.
Tepede de var.
Bu adam ölüyor. Adamın canı çok az. Adamı kestim.
Musab gel tepede tepede. Aha geldi buraya.
Nerede? İki kişiler onlar. Neredesin?
Şimdi ben sizi kesmez miyim? Musab bu bende. Kestim.
Tamam gitti, bir tane de arkadaşı var.
Bir tanesi de şurada.
Şunu da kestim.
Ben de şunu keserim. Dur kesem ben seni. Kesil. Ben seni fullledim.
Haydi şimdi.
Bismillah. Oraya çok pis daldık. Şimdi çatışma bu tarafta. Dur gel.
Bana adam sıkıyor.
Bana da iki kişi.
Tamam geliyor. Bana da.
Uzak biri buz, biri normal adam. Ah.
Neredesin göremiyorum ha. Biraz kaçmam lazım.
Siz daha önce birbirinizle savaşmıyor muydunuz? Deli gibi de.
Savaşıyorlar.
Bana dalıyorsunuz. Aha. Musa burada. Musa sen onu kes, ben bunu.
Kestim bunu.
Ben de bunu kesem.
Kestik. Dur Musab, şu çok hareketli. Vur benim de.
Haydi. Az yat şey pompa. Neyse sen varmış kaç.
Bende var. Agıcık gıcık gıcık. Selam. O, ama da bunu ben çok iyi. Aa, kupa geldi. Bu nedir?
Boş ver.
Aha, kafasına vurdum Musab'ı.
Aha. Adam. Şu taraftan çıkacak. İçeride. Bu evin içinde sıkışacak o.
Ahayt.
Ha, adam orada kaldı.
Ha. <laughs>
Aha bir tane adam. Yaptı çok iyi.
Musab canım çok az.
Bir tanesi var. İkinci oldu.
İkinci olduk arkadaşlar.